Yeşilçam'ın sevilen unutulmaz sanatçısı hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın unutulmaz görüntü yönetmeni ve sanatçısı Ali Yaver Atayer'den acı haber geldi. Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Hale Soygazi ve Cüneyt Arkın gibi isimlerle çalışan Atayer 95 yaşında hayatını kaybetti. 20 Ocak 1929 doğumlu Ali Yaver Atayer, Yeşilçam'da birçok filmde hem görüntü yönetmeni hem senarist hem de oyuncu olarak görev almıştı. Mesleğine 1953 yılında Kezban filmiyle başlayan Atayer 95 yaşında hayata gözlerini yumdu. Yeşilçam'da oyunculuk, yönetmenlik ve görüntü yönetmenliği yapan Ali Yaver Atayer, Hülya Koçyiğit, Tanju Gürsu'nun Keşanlı Ali, Yılmaz Güney'in Çirkin Kral, Cüneyt Arkın'ın Malkoçoğlu, Kara Korsan, Hale Soygazi'nin Vurun Kahpeye gibi birçok sayıda filmde görüntü yönetmeni olarak yer aldı. Perihan Abla ve Uzaylı Zeki gibi hafızalarda yer edinen dizide görüntü yönetmeni olarak görev alan usta isim ayrıca 5 filminde senaristliğini imza atmıştı. Yeşilçam'ın sevilen unutulmaz sanatçısı hayatını kaybetti. Yeşilçam'ın unutulmaz görüntü yönetmeni ve sanatçısı Ali Yaver Atayer'den acı haber geldi. Hülya Koçyiğit, Fatma Girik, Hale Soygazi ve Cüneyt Arkın gibi isimlerle çalışan Atayer 95 yaşında hayatını kaybetti. 20 Ocak 1929 doğumlu Ali Yaver Atayer, Yeşilçam'da birçok filmde hem görüntü yönetmeni hem senarist hem de oyuncu olarak görev almıştı. Mesleğine 1953 yılında Kezban filmiyle başlayan Atayer 95 yaşında hayata gözlerini yumdu. Yeşilçam'da oyunculuk, yönetmenlik ve görüntü yönetmenliği yapan Ali Yaver Atayer, Hülya Koçyiğit, Tanju Gürsu'nun Keşanlı Ali, Yılmaz Güney'in Çirkin Kral, Cüneyt Arkın'ın Malkoçoğlu, Kara Korsan, Hale Soygazi'nin Vurun Kahpeye gibi birçok sayıda filmde görüntü yönetmeni olarak yer aldı. Perihan Abla ve Uzaylı Zeki gibi hafızalarda yer edinen dizide görüntü yönetmeni olarak görev alan usta isim ayrıca 5 filminde senaristliğini imza atmıştı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.